Günümüze kadar binlerce nutuk bas kitabı basılmıştır. Binlerce. En önemlisi ilk baskısıdır bunun. İlk baskısı da tabii bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Latin alfabesini geçmeden hemen bir yıl önce yapılan baskı, bin adet basılan protokol baskıdan bahsediyorum. Ve e, bu baskı Osmanlıcadır. Bin adet basılmıştır. Günümüze kadar gelen sayılıdır bu e, nutuk kitaplarımızdan. Tabii Milli Mücadele'de hemen bizim Milli Mücadele Müzemizde bin dokuz yüz yirmi bir odasında biz bunu sergiliyoruz şu anda. Önemi nedir? Önemi şudur. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında on beş yirmi Ekim tarihlerinde mecliste Mustafa Kemal Atatürk'ün altı gün boyunca ve otuz altı saat otuz üç dakika boyunca e, okumuş olduğu metinlerin tamamıdır. Tabii bununla birlikte bu metinlerin yanında hemen döneme ait milli mücadeledeki o bizim savaş dönemindeki haritalar da mevcut. Onlar da sergiliyoruz şu anda. Dediğimiz gibi günümüze çok fazla gelmedi Nutuk kitabı ve bu baskısı çok önemli. Hatta şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kalıpları Viyana'da alınmış ve İstanbul Devlet Matbaası'nda bastırılmış Nutuk kitabı. Çok ince bir kağıdı vardır ve Mustafa Kemal Atatürk'ün hemen ön sayfasında fotoğrafı ve kendi imzası vardır. Latin alfabesine geçmeden önceki imzası bulunmakta. Nutuk içerik olarak da bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasında Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadele dönemi, Cumhuriyet ve sonrası olarak üç kısma ayırmış olduğu dönemleri anlatan, döneme şahitlik eden en önemli eser. Bu eseri görmek üzere tüm ziyaretçilerimizi biz Kayseri Lisesi Milli Mücadele Müzesi'nde bekliyoruz.